يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا وليي عند نعمتي يا كاشفي عند كربتي يا غياثي عند افتقاري يا ملجائي عند اضطراري يا معيني عند فزعي يا دليلي عند حيرتي سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان <laughs> ey şiddet zamanımda hazırlığım. Ey musibet anımda umudum. Ey vahşet anımda ünsiyet verenim. Ey gurbette sahip ve arkadaşım. Ey nimet zamanımda veli nimetim. Ey sıkıntı zamanımda sıkıntıma açan. Ey muhtaç olduğumda ihtiyacıma koşan. Ey zor zamanımda sığınağım. Ey büyük korkularda yardım edenim, ey şaşırdığımda rehberim olan, seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. Ya Allah, ya ya sen يا كشاف الكروب يا مقلب القلوب يا مزين القلوب يا منور القلوب يا طبيب القلوب يا حبيب القلوب يا انيس القلوب Subhanaka ya la ilahe illa anta el amanul aman halisna minad ey her nevi gizli ve gaybi şeyleri bilen ey her çeşit günahı affeden ey her nevi aybı örten ey bütün sıkıntıları gideren Ey kalpleri değiştiren, ey kalpleri süsleyen, ey kalpleri nurlandıran, ey kalplerin tabibi olan, ey kalplerin habibi olan, ey kalplere ünsiyet veren. Seni tenzih ve tesvih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. واسالك باسمائك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا مقيل يا خبير يا لطيف يا عزيز يا مليك سبحانك لا اله الا انت Allah'ım senin isimlerini şefaatçi yaparak senden istiyor ve sana yalvarıyorum. Ey son derece büyük ve celalli olan, ey maddi manevi bütün güzelliklerin sahibi olan, ey kendine güvenilen vekil, ey zor işleri üzerine alan kefil, ey iyi işlere rehber olan, Ey yapılan yanlış ve hataları izale eden. Ey her şeyden haberdar olan. Ey görünmeyecek kadar latif olan. Ey son derece aziz olan. Ey bütün kainatın tek sahibi ve yöneticisi olan. Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. Ya delilen mutahirin يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا أمان الخائفين يا المساكين يا أنيس المستوحشين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار Ey seçkinlere rehber olan, Ey yardım dileyenlere yardım eden, Ey kurtarılmak isteyenleri kurtaran, Ey himaye isteyenleri himaye eden, Ey isyan edenlerin sığınağı olan, Ey günahkarları affeden, Ey korkanlara eman veren, Ey miskinlere rahmet eden, Ey vahşet duyanlara ünsiyet veren, Ey zorda kalanların duasını kabul eden, سندن إله سن إمانسٌ. بزي جهنم يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والشبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرِّضوان. يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا العفو والغفران يا ذا الرأفة والمستعان سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار أي جمرتك وإحسان صاحبي أي فضل ونيمة صاحبه Ey emnü eman sahibi! Ey mukaddeslik ve paklık sahibi! Ey hikmet ve beyan sahibi! Ey rahmet ve rıza sahibi! Ey delil ve bürhan sahibi! Ey büyüklük ve saltanat sahibi! Ey af ve bol mağfiret sahibi! Ey şefkat, rahmet ve yardım sahibi! Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar.